Bakıyorum.
Hani lan?
Haydi. Bismillah.
Muhammed farkında mısın? Vegeta'da hiç çıkmadı. Super Saiyan dört.
Vallahi.
Sende bu varmış lan. Ama
Aha. İlkinde bir bok çıkmadı.
oldu mu değil mi? Yok. Yok dur.
İkinci.
Yani
Bismillah.
A K P böyle parlıyor, sivri oluyor ya.
Lan.
O uçtu bu. Oo. Ne alabilirim Muhammed aslında.
Son.
Ben biraz heyecan, bende vardı heyecan.
Bismillah.
Vardı geliş.
Bu ne lan?
Ben animeleri tamamladım. Çok gibi Muhammed ve zaten bak. Sarı bir şey mi çıkmıyor lan?
Dur dur.
Abo.
Bir tane iyi bir şey çıkarana kadar açacağım.
Başla başla.
Aha.
Ah, haydi.
Lan.
Ama bana
Aha.
haydi.
Ama annen yer.
Ama annen yer o.
Bu ah.
Haydi.
Ne fena değil.
Daha iyi bari Muhammed.
Ama şuna bak hele. Bok gibi bu ne lan?
Bu, bu <laughs> işte Muhammed.
Lan şey çıktı yine. O niye mesela sana çıkmadı?
Senin Ziel ne? Ha, Do Gohan mı? Senin
Gohan'la top bu.
Hop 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 bana yığılı çık. Hop.
Bu ne lan?
Otuz, otuz.
Bunun zigi var. Bir de şu. Aman lan.
Abo. Annene lazım hepsi. Muhammed T siebzehn aslında yok mu daha bu?
Bu var. Bu var.
Daha ama iyi şeyleri var.
Bu iyi, bunu tezip seni oynayabilirim ya.
Bu bende yok.
Toppo lazım ya. Devam açacağım sanki.
Seninki acayip bok.
Baksana hepsi bok. Devam. Devam.
Durma, durma, durma.
dört bin iş gidelim. Bismillah. Ama üç tane şeyim boktu. Hepsinden bok çıktı üç tane açtım da. Ama lan!
Tamam hadi haydi ben kapatıyorum. İyiydi.
Affet lan.
Bunu da gördüm. Saklayamam.
Ama şu an şurada geliş gelseydi Super Saiyan üç ne yapardım?
Kafayı yedim herhalde. Var ya. Bir şey bir doppel çıktı mı var ya böyle iyi böyle iyi mesela ay yok yok.
Oh! Ya geldi. Tamam bitti artık.
Ahmet ha.
Hem de mavi, maviden oldu ha.
Rahatlat.
Daha hiç görmedim onu.
Yapma.
Ama sana bu eksik iyi zaten.
Hadi bu.
Bu da var sende. Ama bak hiç yok o şey.
Sana çıksa sevinin ama. Bak yok. Yok galiba.
Bu niye çıkmıyor lan? Gitti Super Saiyan dördünkü çıktı ya.
Da var.
Bunu da tam ama bu da bitti.
Muhammed yapma.
Hem de komple bitti. Bu da var.
Bayağı rahatladım. Bayağı rahatladın.
İyi rahatladım.
Yadrat da gelecek. Yadrat diyorum. Kaioshin Clyde'ım.
Gelecek şimdi geliyor hatta.
Acayip hazır şu an var ya senin Gohan hazır. Bitti yani. Bitti. Bu. Bitti lan. Bitti. Bitti lan.
Şu değil bitti.
Bitti Mehmet. Abo bitti. Bak karakter hazır. Yapamadım daha.
Hazır üstü hazır. Vegeta da bitti de işte bir.
Hesap benim Gotenks. Benim Gotenks'e Cooler hazır.
Abi de şu yok lan. Bari şu çıkaydı yine bu çıktı ya.